Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız.
Amerika Birleşik Devletleri'li yetkili, İran'a ait İHA, İsrail'e ait gemide infilak etti. Amerika Birleşik Devletleri'li bir savunma yetkilisi, İsrailli bir milyardere ait konteyner gemisinin, İran'a ait olduğundan şüphelenilen bir insansız hava aracının İHA saldırısına uğradığını bildirdi. İsminin açıklanmasını istemeyen yetkili, The Associated Press'e yaptığı açıklamada, İsrailli bir milyardere ait Malta bandıralı geminin, Hint Okyanusu'nda uluslararası sularda ilerlerken İran üretimi, Şahid 136 tipi İHA ile hedef alındığından şüphelenildiğini bildirdi. İHA'nın infilak edip gemiye zarar verdiğini aktaran yetkili, geminin mürettebatında yaralanan kimsenin olmadığını kaydetti. Durumu yakından izlemeye devam ettiklerini belirten Amerika Birleşik Devletleri'li yetkili, saldırının arkasında neden İran'ın olduğunu değerlendirdiklerini açıklamaktan kaçındı.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.